Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizinle e, Brawl Stars'a devam edeceğiz arkadaşlar. Hı hı. Bugün sizinle biraz maç oynayacağız. Hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar. Hem dükkanımıza ücretsiz pizza şey gelmiş. Hemen alalım. Bir bakalım, toplam yetmiş altı o pizza paketimiz olmuş pizzamız. Sizinle biraz, biraz tep şimdi de biraz hokey oynayalım arkadaşlar. Hokeyi bence hmm, Max oynayalım arkadaşlar, Max. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Çok sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Hemen şimdi başlayalım. Hadi. Ah be. <clears throat> Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bu son günlerde hmm, şey abonemiz hala, lütfen abone olun arkadaşlar. <clears throat> Hemen, ah be. Hayır. Acaba seni ne yapsın? Ah be. Arkadaşlar hemen ilk videomu atmış bir kişi izlemiş arkadaşlar. <clears throat> Ama <clears throat> abone olmamışlar. Abone olun arkadaşlar. Lütfen abone olmak ücretsiz. Arkadaşlar. Abone olmak, lütfen abone olun arkadaşlar. Sizin için çok emek veriyorum ama hem arkadaşlar dün, <clears throat> dün video atmıştım. O onun başlığını yazamadım arkadaşlar. <clears throat> Durun bir. Çünkü durun bir. Hemen. Tamam arkadaşlar, bari basketbol oynayalım. Basketbolu da Leon'la oynayalım arkadaşlar. Hem arkadaşlar el abone olduğumuzda canlı yayına gelecek, bilgisayarlar, PlayStation videoları gelecek. <clears throat> Bir de hmm, Bir de yeni bir YouTuber daha gelecek arkadaşlar yanımıza. İnşallah kazanırız. Ah be. Hadi be. Öf. Hadi be. Arkadaşlar, normalde ben çok iyi oynarım ama bu sefer kötü oldu. Ya bu Dan ve Mark da nereye atıyor be? Nita'nın arısı da çok güçlü abi. Hı. Öf. Kaybettik. Ah be. Hadi be. Öf. O zaman arkadaşlar ne oynasın? Ne oynayalım? Tek hesaplaşma oynayalım arkadaşlar. Hmm. Ama hangi savaşçılar? Hmm. Arkadaşlar bu oyun oynarım. Ben bu arada hiç oynamıyordum uzun zamandır. Hemen bu.
Hayır ben sana arkadaşlar durun bir saniye. Arkadaşlar ben videolarda biraz e, şey oynuyorum. Her neyse biz o zaman biraz hmm, düello oynayalım arkadaşlar. Hemen. Hemen. Rakip güçlü arkadaşlar. Acaba nasıl yapacağız be? Mezi. Mezri ben nasıl yeneyim? Öf. üç bin mi? Abo nasıl üç bin ya? Abo. Yes be. Kazandık. Kit biraz kötü olabilir. Kazandık, iyi. Bazı oyuna gelmesi iyi oldu arkadaşlar. Egal, selamun aleyküm. Ben onun, ben bazım ya. Ah be. Az kalsın arıyordum. Her neyse Leon var arkadaşlar. Hayır, onun nefes acı. Öf. Ya bu beni kesecek. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır.
Öf. Her neyse. Yapacak bir şey yok. Görevlere bakalım. Görevde bir şey yok. Ay. Hem arkadaşlar hala kanala abone olmadığın hala kana, kanala abone o, ol, olmadığınız arkadaşlar lütfen kanala abone olun arkadaşlar. Bu beni kesiyor, kesiyor. Hayır. Sen ya, öf. Oh be, kazandık. Darve Mark. Darve Mark'ı ben ıı, süperime atacağım. Yes. Spark'a geldi arkadaşlar. Spark'ı bilmiyorum. Belki kazanırız. Belki kazanamayız. Hı. Zor olduk ya. Abi ben senden daha da güçlüyüm. Haberin olsun. Öf. Yes be. Böyle kazanırım. İyi kazandık. Bir kupada bir şey gelmedi. Hı. Bir tane daha oynayalım. Hemen dur şuna bakın. Hı. Hemen.
Oh, Allah seni Edgar, Edgar, Edgar. Ben nasıl yapayım? Abi. Hayır, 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 hayır. Edgar ama benim özelliğim var biliyorsun değil mi? Ya Edgar niye böyle anlamıyorum, anlamıyorum. Hayır, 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 hayır. Ya. Ben de kalacağım. <clears throat> Yes be. Hadi be. Yes. <clears throat> Bilmiyorum. Belki pazarlayabilirse arkadaşlar. Hem sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Biraz hastalım. <clears throat> Ya. Ya abi. Çok kötü. Ya. <clears throat> Öf. Ya bu ne abi? Öf, şuna girelim be. Ekran alacağım. O- <coughs> Rakiplerimiz güçlü arkadaşlar. Ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Hem ben sandım çimenli harita.
Hayır. altıya sekiz iyi. <clears throat> Hadi be. Hadi be. Hadi yaparız. Spark'ı Spark gitti. Hem arkadaşlar örümcek hikayesi izlediniz mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlar yoksa da eski videolarımdaki yorumlara bakın. Ben her zaman hep bakıyorum. Öf. on dokuz, hayır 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 hayır. No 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 I am I hayır hayır hayır. Allah seni. Ya bunu da kazan. Neyse arkadaşlar, şimdi de bir savaş topu oynayalım hemen. Bazı alalım arkadaşlar. Baz. Godzilla Baz. Oh. Ya niye Frank? Niye niye? Ya ah bir şey. Ya. Arkadaşlar ben normalde Brawl Stars'ta çok iyiyim. <laughs> Ama videolarda biraz iş, heyecanlanıyorum arkadaşlar. Dur. Hı. Şimdi bir de Nevgat, Navgat, ne adını Nevgat oynarım arkadaşlar. Hemen hangisini alsam?
Purple alalım arkadaşlar, Purple. Hemen go. Bu son maçımız arkadaşlar. Hemen. İnşallah kazanırız. <laughs> Abi <laughs> nasıl kazandı? Hadi be hızlı. Abi. Biz nanayı yedik arkadaşlar. Hayır. Hayır. Hem arkadaşlar Zelok sekiz yüz seksene de abone olmayı unutmayın. O da çalışıyor sizin için. Hmm. Mendili aldık, Clove'u da aldık. Oh. Hemen. Hızlıca. Bunu hallettim. Oh be. Yes, kazandık. yirmi dakika olmuş. <clears throat> Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın.